otuz bir Mayıs bin dokuz İbn Yunus'un Vefatı. İbn Yunus Mısırlı astronomi ve matematik bilginidir. İsmi Ali bin Abdurrahman bin Ahmet bin Yunus Sadefi'dir. Ancak İbn Yunus diye tanınmıştır. Avrupa'da ise Abenjenis adıyla tanınıyor. Kaynaklarda doğum tarihi hakkında net bir bilgi yoktur. Ancak dokuz yüz ellide doğduğu tahmin edilmektedir. Mısır'ın Said bölgesine bağlı bir köyde doğmuştur. bin dokuz yılında ise ölmüştür. İbn Yunus dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Kahire'de yapmış olduğu astronomi gözlemler neticesinde ay ve güneşin tutulmasından en ince hesaplarla tespit etmesiyle şöhreti yayılmıştır. Çünkü o zamanlara kadar bu şekilde hassas ve dakik hesaplama henüz yapılmamıştır. Yaptığı rasatlar sonunda büyük ve mükemmel bir zic adlı eser hazırlamıştır.